İstifadeyi yüksek tutacak bir bilinci içimizde şey yapmak lazım. Düşün ki adam namaz kılmıyor, Kur'an'la irtibatı, yani homojen bir şekilde gün içinde irtibatı yok demektir. Namaz kılmayan bir adamın herhalde akşam oturayım bir cüz okuyayım gibi bir şeysi olmaz, değil mi? Böyle bir kimsenin ne kadar savunmasız olduğunu düşünün. Sonra böyle bir kimse cinayet işliyor, ailesiyle kötü oluyor, müşterileriyle kötü oluyor, davranış bozuklukları içerisine giriyor, kendi bireysel egemenliğini yönetmekte zorlanıyor. Çünkü artık ciddi sağlı sollu etkilere maruz kalıyor. Yani sağdan rüzgar vuruyor, soldan vuruyor. Tekerler iyi basmıyor, ayaklar iyi basmıyor. Sürekli harici olumsuz etkilere maruz kalan bir aracı nasıl dengede tutmak zorlaşırsa, beden de öyle. Çünkü pek çok kırılganlıkları var, pek çok parazit yanları var. Bunları önleyici tedbir olarak kulun Cenab-ı Hakk'a sığındığı ve böylece ayetler ile böyle bir savunma sağladığı, yani bir durum anlaşılıyor ayetlerden. Düşünsenize, bunu sağlamaksızın yaşıyorsunuz ve sürekli ilişkileriniz bozuluyor. Kendinizden memnuniyetsiz oluyorsunuz. Öfkenizden artık kendiniz rahatsız oluyorsunuz. Aldığınız kimi fevri kararlar size acı veriyor. Yani ilişkilerinizi etkiliyor, dostlarınızı kaybediyorsunuz, sevdiklerinizi kaybediyorsunuz. Dönüp sonra kafanızı duvara vurasınız geliyor. Nasıl böyle yaptım? O kelime ağzımdan nasıl çıktı diye. Biri sizin ne bildiğiniz dalga geçiyor o andan sonra. Şeytanın bu denli kişinin aleyhinde etkinlik kazanmasına yol açan şey meğer kulun Rabbi ile olan irtibatının gitgide zayıflaması. Bunu kuvvetlendirdiğinde, Cenab-ı Hakk'ın huzuruna çıkıp Allah'ın kelamıyla taabbut ettiğinde, yani Kur'an okuyarak ibadet gerçekleştirdiğinde bedeni üzerinde, duyguları üzerinde ve özellikle şeytana karşı da belli bir korunma sağlanıyormuş. Bu ayet bize bu anlamda çok önemli şeyler öğretiyor. Dolayısıyla hem namazını kılarsa bir kimse hem de yanı sıra günlük bir hizip, ne bileyim bir iki hizip, yarım cüz ya da bir cüz Kur'an okursa yarım saatini alır. Veya bir cüz okuyacağına 3 sayfa okur ama anlamıyla birlikte okumaya çalışır. Böylesi bir kimsenin ne kadar yüksek bir korunma ve donanıma kavuşacağını varın siz düşünün. Hele de bu bilinç eşlik ederse böyle bir şeye. O zaman diyecek ki duygularımı, öfkelerimi, arzularımı, şehvetlerimi, şeytanın vesveselerini ben şu anda Rabbimin eman sağladığı, güvence sağladığı bir şeye girerek, yani ayetler üzere bulunarak takviye ediyorum kendimi, güçlendiriyorum. Böylece şeytan olabildiğince pasif hale geliyor. Cenab-ı Hak bize yoksa bu adamı adını bile vermediği bu adamın başına geleni bize niye anlatsın? Eğer bize yönelik burada bir mesaj yoksa, kaldı ki Kur'an'da başından sonuna kadar hitap ettiği topluma bir mesaj olarak gelmiş. لَقَدْ كَانَ ف۪ي قَصَصِهِمْ عِبْرَةٌ لِأُولِي الْأَلْبَابِ. Yani koca Yusuf kıssasında bile Cenab-ı Hak asla bir eğlenti, bir hani magazinel, olsa orada olurdu diyeceğiniz koca kıssa için bile Cenab-ı Hak ancak ibret diyor. لَقَدْ كَانَ ف۪ي قَصَصِهِمْ عِبْرَةٌ. Dolayısıyla bize de buradan ibret, ayetlerin bizlere sağladığı bu korunma refleksinin manevi bir boyutta kişi açısından ne kadar önemli olduğu. Dolayısıyla fobilere girmiş, ne bileyim psikolojik yahut kimi rahatsızlıklara kapılmış, duygularını yönetmekte zorlanan, davranış bozuklukları sergileyen bir kimseye hemen bunu sormak lazım. Namazını kılıyor musun? Yok. Daha hani nasıl olacak ki? Namazını kılıyorsa o zaman ne kadar Kur'an okuyorsun kıldığın namazda ve okuduğun o ayetleri az buçuk anlıyor musun? Yani Cenab-ı Hakk'a nasıl niyazda bulunuyorsun, nasıl iltica ediyorsun?